Fırat Üniversitesi Hemşirelik Birimi Parkinson hastalığında farkındalığı arttırmak için hastane çalışanlarına eğitim verdi. Fırat Üniversitesi Hastanesi Hemşirelik Birimi tarafından Parkinson hastalığında farkındalığı arttırmak amacıyla hastane çalışanlarına yönelik eğitim verildi. Gerçekleştirilen Parkinson konulu eğitime hastane yöneticileriyle birçok sağlık çalışanı da katıldı. Eğitimde konuşan Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekim Yardımcısı ve Nöroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Murat Gönen, Parkinson hastalığının Alzheimer hastalığından sonra en sık karşılaşılan hastalık olduğunu söyledi.
Parkinson hastalığı, Alzheimer hastalığından sonra en sık karşılaştığımız nörodejeneratif hastalık. Parkinson hastalığı nöroloji pratiğinde tanısı konabilen ve tedavisi yapılabilen bir hastalıktır. Yakınlarınızın veyahut da sizin Parkinson hastalığı şüpheniz varsa bir nöroloji uzmanından randevu alarak muayene olmanız tanınızın konmasında yeterli olacaktır.